Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir video daha çekeceğiz. Evet, epeydir oyun oynamıyorduk. Video çekmiyorduk. Ve bugün sizlerle tekrardan yılan oyunuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Bugün nasıl oynayacağım gerçekten çok merak ediyorum. Evet, bu arada kardeşim oynuyordu bunu epeydir. O yüzden e, yılanımı değiştirmiş. Evet arkadaşlar, bir de epeydir oynamıyordum ben bunu. Yani ölmem çok normal. İlk başta biraz ısınalım. Ve daha sonradan oynamaya başlayalım. Evet, şu anda dört yüz elli dörtteyiz. Yani dört yüz elli dördüncü sıradayız. Ve birini öldürmem gerekiyor. Ve benim ölmemem gerekiyor. Öldüm arkadaşlar. Evet, yılanımızı bir değiştirelim. Gerçekten ben bununla oynamak istemiyorum. Hmm. Ya aslında kendin yapabilsen daha iyi ama bu oyunda öyle bir seçenek yok. Hmm. Aa, bu nasıl? Bence güzel. Hadi bunu oynayalım. Evet, multiplayer diyoruz ve başlıyoruz oyunumuza. Evet arkadaşlar, şu mavi bayağı büyük. Onu yersem kesinlikle onlara falan çıkabilirim. Evet. Oh my god. Orada nasıl öldüm? Fark ediniz var. Fark edin. Fark ed. Lütfen çok özür dilerim. Özür dilerim gerçekten, fark edeniniz var mı? Ya orada aslında değmediğim halde öldüm. Orada bir şey oldu. O benim önüme geçti ya. Sinirleniyorum ama. Ben bir türlü ısınamadım. Neden ısınamadım? Ağlayacağım resmen ya. Arkadaşlar, sizce nasıl oynuyorum? Bugün çok kötü oynuyorum, kabul ediyorum. Wow. Evet, yüzlere çıktık. O da iyi. Yani ama kalınlaşırsak daha da iyi olur. Arkadaşlar bu arada gerçekten e, epeydir video çekmiyordum. Onun için de özür dilerim. E, sizler için oyunlar arıyorum. Yeni çekecek oyunlar ama bulamıyorum. Yani eğer yeni bir oyun keşfederse, keşfedersem e, sizlere o oyunun videosunu çekeceğim. Bu arada önceki videoma on like gelirse sürpriz bir video çekeceğim demiştim. Ama on like gelmedi. Ben yine de bir dahaki videoma çekeceğim. Hazırlıklı olun. Bir dahaki videomda sürpriz bir, sürpriz bir video geliyor. Gelmese de ben çekeceğim size.
Arkadaşlar şu anda birinci Kiti Kiti diye biri. yirmi iki binlerde, gerçekten ona inanamıyorum, ne kadar öyle olmuş. Ya büyük ihtimalle o epeydir oynuyor. Çünkü yani öyle olmamız <laughs> imkansız. Bir ayda falan, bir ay çalışsan falan öyle olursun. Hmm. Arkadaşlar bu arada bir de e, önüme hiç kalın çıkmıyor. Kalın çıksa biraz onlar da daha iyi oluyor, olacak. kırk birinci sıraya yükseldik. Evet, harika. Müthiş. Ama bakar mısınız, hep inceler çıkıyor ve ben onlar beni öldürmeye çalışıyor. Ama ben onları öldüreceğim. Veya kaçsam mı ki acaba? Arkadaşlar bu arada yani daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar ya. Öleceğim resmen. Hayır, bu çıkmaya çalışıyor. Onu hapse alacaktım. Arkadaşlar yirmi dokuzuncu sıraya yükselmişiz. Çok iyi. Evet, yalnız onuncu sırada on bin var. Onu yapabileceğimi düşünmüyorum. Yani on bin yapamam bence. Eğer ölürse veya bilmiyorum artık. Yani çok zor ya. Ha bu arada daha önceden video çekmediğim bir gün ben bunu oynarken ikinci oldum arkadaşlar. Gerçekten hayret ettim. O anda hemen başlayamazdım. Çıkıp tekrardan girip başlamam gerekiyordu. O videoyu çekmeyi çok isterdim. Ama çekemedim maalesef. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videomda veya bilmiyorum herhangi bir videomda bir dahakine kardeşim oynayacak. Veya kardeşim video çekecek. Artık ne videosu çekerse ben de tam bilmiyorum. Evet. Onu kardeşim çekecek. Nasıl çekecek yorumlara yazın demiyorum. <laughs> Onu ayarlıyorum yorumları ama olmuyor gerçekten, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. <laughs> Minnacık birini öldürdüm. Ama onun bana hiçbir faydası olmaz. Bu arada on yedinci sıraya yükseldim arkadaşlar. dört bin yüz doksanım. Gerçekten müthiş. Arkadaşlar ya bayılacağım resmen. Ja ja ja. O nasıl bir isimdir ya? Hmm. Evet arkadaşlar, şu anda beş binlere yaklaştım. Puanım görüyorsunuzdur. Sol üst köşede.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar on beşinci sıraya yükseldik. Bence müthiş oynuyorum. Şu kalınlığa bakar mısınız? Çok şirin bir de başı. Başına bakın. Müthiş, çok hoşuma gitti başı. Wow, birini daha öldürdüm, harika. Bak seni de öldürdüm, çekil. Oha! Kendime inanamıyorum. Nasıl oldu arkadaşlar o? Ya inanamıyorum. Ya of ya. Çok sinirim bozuldu. Aslında bu da çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim. Ve bir dahaki oyunumuzda bununla karşınızdayım. Görüşmek üzere.